Yürü. Sizi yalancılar. Sizi densizler. Beni kandıracağınızı mı sandınız? Geçin şuraya.
Korkmayın. Şaka. Şaka.
He, o kadar büyük şaka ki biraz sonra gülmekten ölüverecek.
Ateş!
Sırtında silah var. Ateş emri vermeme kadın.
Geç. Geç şuraya. Siz.
Korkacak bir şey yok arkadaşlar. Eğlenmenize bakın. Sıkıntı yok.
Bodrum'un düşman işgalinden kurtuluşunu canlandırıyoruz arkadaşlar. Prova prova.
Ya.
Oturun siz.
Hani bu namussuz olmayacaktı aranızda?
Haydar amca ne olur bırak.
Ya bırak vursun da kurtulayım artık bu hayattan ya.
Saçmalama ya. Haydar amca lütfen.
Haydar amca yalvardı yakardı. İlle dedi bana iş ver. Hani işim yok gücüm yok açtım açıktayım. Ben de ne yapayım kıyamadım. Ama gönderirim Haydar amca senden değerli değil ya.
Haydar amca, bari şöyle uzağa gidelim. Bak müşteriler rahatsız oluyor.
Tamam. Yürü. Yürü.
Yenge var ya.
Yürü. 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 Hmm. Lan damat bozuntusu. Sana kızımız yok. Aslı'yı çıkar aklından. Akşam babasıyla da konuşacağım.
Ne babam mı? Babamı karıştırma.
Bak gördün mü nasıl korktu? Susuz olsa korkar mıydı? Bütün suçlarınızı bir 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 anlatacağım.
Bir dakika. Madem bütün yalanlar ortaya çıkıyor o zaman ben de söylüyorum. Bir, benim adım Clara değil Alara. İki, o benim sevgilim, Aslı'nın sevgisi değil. Haydar Bey size diyorum.
Gavurun kızına bak ya. Maşallah ne güzel öğrenmiş lisanımızı.
Ya ne gavuru ya?
Ya Alara bir dursana. Haydar amca bir sakin ol. Bir sakin ol. Silahı bir indir. Sen ne yaptın Üzüm yengeyi aradın mı?
Face'ten mesela, Face'ten.
Bana bakın. Değil özümü, Menderes'i getirseniz buraya kurtaramaz seni elimden.
Menderes mi?
Haydar amca lütfen bir sakin ol ya bak. Şunu şöyle biraz aşağı.
Ben yetmiş yılın Haydar'ıyım. Bana hata yapanı affetmem. Yürü lan.
Nereye?
Yürü. Kayığa. Yürü.
Ya ne yapacaksınız ki?
Kayığa binecek, buralarda çekip gidecek.
Haydar amca çocuk. Koca denizde nereye gidecek kayıkla?
Cehennemin dibine gitsin. İster Kos'a gitsin, ister Girit'e gitsin ama buralarda gitsin. Onu buralarda görmek istemiyor.
Ya nereye gidecek sandalla?
Eski damat, kürekleri çıkar.
Haydar amca yok artık ya.
Eski damat kürekleri çıkar dedim.
Ya Haydar amca. Tamam.
Hele bir çıkarmasın. Allah belanı versin bir yere doğru.
Haydar Delisi! Haydar Delisi! Ne istiyorsun bu sahibi sübyanlardan?
O basıl badelme buralardan gidecek. Burada görmek istemiyorum onu.
Hiçbir yere gitmiyor.
Ana lafa bak. Buraların hepsi benim. Sanki seninmiş gibi konuşuyorsun.
Böyle miydi senin buralar? Hele bir şöyle etrafına bir bak. Neler yapmış çocuklar? He? Senin zamanında burası e, inek ahırıydı. Bak derlemişler, toparlamışlar. Bu mu senin adaletin?
Onun sıfatını görmek istemiyorum. Senin eski kocana çok benziyor yeğenin. Buralardan gidecek.
Saçlarını değiştirelim.
Ne?
Ah, iyi fikir ha.
Ee, doğru dedin kızım. Değiştiriversin saçlarını. Başka biri olsun.
Yakacak beni ya. Çek burada daha iyi.
Ya sussana sen.
Tamam. Saçları değişirse kabul.
Söz mü?
Söz.
Tamam, o iş bende.
Ama bak değişmez.
Ha!
Ya tamam, olta batmış sadece. Ucu hafif girmiş.
Yanıyor ama üfle.
Senin canın da ne kıymetli çıktı ya.
Ben o plaj yüzünden bu hale geldim. Biraz kahraman gibi davranırsak lütfen.
Ay kıyamam. Ne yapayım, öpeyim mi?
Mary Jane soruyor mu Spider-Man'e? Ne gerekiyorsa onu yapıyor.
Kahramanlıkta çıtayı yükseğe koydun.
Doğru söylüyorsun. Bizden olsa olsa hep olur.
Pepe mi?
Kızılcıklar oldu mu, sellellere doldu mu hey.
Gerizekalı.
Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu mendili geline. Mendili verdim eline, kara kına yollamış yar benim ellerime.
Çok salaksın.
Oh be! Sonunda güldürebildim seni.
Hadi dönelim artık.
Sen mutlu ol diye.
Bu halde nasıl olayım kelebek ya?
E hadi ben geldim.
E kestirmemişsin saçlarını aynı.
Kestirdim işte. Ee, bizde şekil bu kadar değişiyor kızım.
Adam öldürecek seni.
Öldürsün ya. Ben kestirmiyorum saçım maçımı.
Kestir. Öldükten sonra da üç gün uzuyormuş.
Ha ha ha.
Geliyorum Noel Baba, geliyorum.
Ho ho ho. Değil miydi o ya?
<laughs> Olmuş işte.
Yenge gülmesene ya.
Bunu da mı?
Hı hı.
İyi.
Çek çek.
Ateş Uzay'ı da aradım, çıkmışsınız oradan. Bu kadar saattir ne yapıyorsanız, telefonlarınıza niye ulaşılamıyorsa umarım iyi bir açıklamam vardır ya.
Ee, nerede şimdi annem?
Gitmiş.
Nereye?
Bilmiyorum. Gitmiş.
Ne zaman?
Ben küçükken.
Ne kadar küçükken?
Çok küçükken. Üç yaşında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.